Evet arkadaşlar, Çiko Yollarda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Bugünkü aracımız Mercedes-Benz beş yüz on beygir, iki yüz yirmi iki tonluk bir yük. Kazasız belasız götürür inşallah. Kamera açısını biraz daha şöyle yukarı doğru. Evet. Aracımız beş yüz on beygirlik. <clears throat> Yükümüz küresel vana diyor. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Akşam saat dörde on yedi geçe teslimat saati vermişler. Bakalım ne olacak. Daha erken götürmeye ihtimalimiz olabilir. Nürnberg'den çıktık. Braven, Ljubljana. Ljubljana'ya diye bir yere gideceğiz. Bakalım. Hayırlı yolculuklar inşallah. Nasıl kıydın bana sen el mi gördün? Abi nasıl olsa trafik cezaları kapalı. Sağ solu kontrol ettikten sonra dönebiliriz. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, bu dünyada sen. Evet, kamera açımızı nasıl böyle bir şekil verebiliriz diye bakıyorum ama neden? Açıklama yap lütfen. Hızımızı yetmiş üçe sabitleyelim. Keşke düz yol olsaydı. Neyse. Düz yola çıkalım da kamera açımızı düzeltelim.
Hakkımı helal etmiyorum sana. İnşallah öbür dünyada ateş olur yanında. İnşallah öbür dünyada ateş olur yanında.
Allahu Ekber.
Kamera açımızı düzeltelim. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Şöyle hızımızı sabitledik. Buradan videoyu durduralım. Evet arkadaşlar. Kamera açımızı düzenledik. Şu an açımız güzel. Aracımız Mercedes. İnşallah hayırlı bir yolculuk olur. Bakalım. beş yüz otuz kilometre mübarek. Hayret, altmışa düşmüş bak hele. altmışına dön burayı diyor ya. Yapma be. Yağmurun yağması kötü bir şey. Zemin ıslanıyor. Aracın da kaymasına sebebiyet veriyor. Bakalım. Arkadaşlar sağ alt taraftan böyle haritanın altından böyle bir ücretlendirme, şoförün adı yazıp böyle ücretlendirmeler geliyor. Onu size söylemeyi unuttum. O videoyu çekmedim hatta. Keşke çekseydim. Ama yeni bir garaj satın aldığım zaman, yeni bir şoför satın aldığım zaman onun videosunu çekeceğim. Geçen üç gün oluyor herhalde. üç gün önce yeni bir e, garaj satın aldım. Garaja da dört tane şoför tuttum. İkinci el araçlarla beraber araçlar teslim ettim. Şu an onlar hem sürüyorlar hem bir yandan da ben sürüyorum araç. Çünkü yaklaşık bir beş yüz bin lira kredi çektik oyunda bankadan. Onun ödenmesi var. Günlük on iki bin lira bir tutar şey geliyor. E, kredi borcu. Onu ödeyeceğiz. Bir yandan onlar yardımcı oluyor işte. Bakalım. Şu an onlar yani az getiriyor ama yine beş yüz lira, yedi yüz lira, bin lira getirenler oluyor yani. Bakalım. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Birinci garajımızı açtık yani. Hatta kısa bir video da ona çekebilirim ya. Bu sürüşü bitireyim de.
Sevmek neye yarar kardeşim, aşk neye yarar aşk?
Ağlayı bu gece sallamaz mıyım? Araç güzel maşallah. İyi güzel gidiyor. yüz otuz üç. Aracı hızlandırdıktan sonra hız sabitlemeye basın arkadaşlar. Kendi zaten otomatik hızlı gidiyor. Otomatik bayıra tırmandığı zaman fiyat şey fren yapıyor. Yani her zaman gaz vermiyor. Güzel. Hangi tuş derseniz Ceyhan'ın C'si. Şu an dört yüz kırk iki kilometre var. Ben yine durdurayım. Yaklaşınca tekrardan başlatırım arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet. Hoppa. Evet arkadaşlar. Tekrardan selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Şu an altmış altı kilometremiz kaldı. O yüzden videoya devam ettireyim dedim. Aracımız güzel gidiyor maşallah. Yani tahmini bir yüz otuzuna falan gittiğiniz zaman bak. Biraz önce ilk başladığımızda çarşamba on altı on yedide teslimat saati diyordu. on altı kırk yedi özür dilerim. Şu an on üç yirmi bire düştü. Yani hızlı sürmek, temkinli sürmek iyidir. Evet, şu an önümüzde bir tırcı kardeş var. Yavaşlayalım. Şu an acelemiz yok. yirmi dört kilometre kaldı zaten. Diyorum da vay aslanım vay vay. Böyle bekar kaldım mı da dayanamıyorum. Sür dayı oğlum. Sür. Bakayım o tırcı niye ola? Herhalde bizim şey ya. Şerafettin abi ya herhalde ya. Bakayım ben. Şerafettin abi. Sağ taraf boş Şerafettin abi. O da Mercedesçi. Var o Şerafettin abi. Evet, şu an, şu an on kilometremiz aldı. Sağı kapattık, ilerliyoruz. Mercedes Actros yirmi iki tonluk yükümüzü birazdan teslim edeceğiz. Son beş kilometre arkadaşlar. Aracımızı, el frenimizi çekelim. Güzel bir, bir duruş yaptık. Evet. Sağ soldan gelen giden yok. Trafik temiz. Ljubljana'ya ulaştık arkadaşlar. İlk defa geliyorum böyle bu ilçeye de, ile de daha doğrusu. Ülke mi il mi artık nereyse tam bilmiyorum. Ljubljana nerenin acaba? Hiçbir bilgim yok. Ljubljana. İlginç. Evet. Aracımız Mercedes Actros beş yüz on beygir. Mübarek dönemeçe bak hele ya. Bak bir o yana dön bir bu yana dönecek şimdi. Çeker frenini. Evet abi. Bir sol yapalım. Evet. Sağ salim getirdik aracı. Enter diyelim. Şöyle hemen bak yedi numaralı kameraya basıyoruz. Hemen abi yavaş bir sollayalım iyice. Şöyle. Girdik mi? Girdik. Evet. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Bak çizgi burada. Çizgi orada. Yavaş bir şekilde T'ye bastık. Evet arkadaşlar. Çiko Yollarda kanalına abone olmayı unutmayın. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.